Şeriat kök sayılıyor diyor. Şeriatın kök sayıldığını söylüyor. Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri çekilince yönetimi ele geçiren kökten dinci Taliban yeni yasaları yürürlüğe soktu. Kadınlardan zorunluluk harici dışarı çıkmamaları, çıkmaları durumunda ise vücutlarını tamamen örtmeleri ve seslerini duyurmamaları istendi. Erkeklerin dizüstü şort giymesi de yasaklandı. Afganistan'da kadın dışarı çıkmayacak, yasak. Evde kalacak, kapalı kutu. Kimse görmeyecek kadın hatlarını. Zaten giyinmeleri tamamen kapalı olacak, siyah olacak, yüzleri de kapalı olacak, burkalı olacak, hiçbir şey gözükmeyecek, göz gözükmeyecek, burun gözükmeyecek, hiçbir şey gözükmeyecek. Tamamen evde kapalı kalacak. Nerede? Afganistan'da. Erkeklerde dizüstü şort giymesi kesinlikle yasak. Giyen kişi ne bileyim kaç tane kırbaç yiyecek. Yani baktığımız zaman artık bu çağda bu kafa, Taliban kafası Afganistan'da. Afganistanlaştırmaya çalıştıkları bir Türkiye var. Afganistan'dan Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'ı İkiz Kuleler'den sonra işgal etmesi, bunu gerekçe göstererek, Usama Bin Laden'ı özellikle gerekçe göstererek Afganistan'a girmesi, Afganistan'da oranın işte enerjisini sömürmesi ve Afganistan'ı işgal etmesi, orada Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri'ne biat ettiği belirtilen 1-1,5 milyon insanın Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesiyle İran üzerinden Türkiye'ye geldiği iddiaları var. Kadın yok, çocuk yok, yaşlı yok, eli silah tutabilecek 1 milyondan fazla Afganlının Türkiye'ye geldiği iddia edilmekte. Peki bunlar Türkiye'de ne yapıyor? Baktığımız zaman tarımda bu Afganlar, sanayide, hayvancılıkta. Yani bu Afganlar Türkiye'de çalışıyor. Dün Amerika Birleşik Devletleri'ne hizmet eden bu genç yapı Afganlılar, yarın Türkiye üzerinde bir takım şeyler planlayan Amerikan istihbaratı ve Amerika'nın CIA'nin hizmetine girmeyeceğini mi zannediyorsunuz? Aslında tehlike büyük, fotoğraf büyük, net. Bunu görmüyorlar. Ne işleri var Afganların binlerce kilometre uzaktaki Türkiye'de? Niye başka ülkelere gitmediler de Türkiye'ye geldiler? Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bir planı. İran sınırına geliyor. İranlar lojistik yapıyorlar. İranlar ve Amerika Birleşik Devletleri devleti el ele diyorum ya devamlı. İran lojistik yapıyor. 800 veya 1000 kilometre getirip Türkiye sınırına bırakıyor ve Türkiye'ye geçmesini sağladılar geçmişte. Şimdi Afganistan'da tamamen bir şeriat hükümleriyle kadın evden dışarı çıkamayacak. Kadın evde kalacak. Çıkması yasaklandı. Erkekler de böyle. İşte yani sadece bacaklarının altını gösterebilecek, dizüstü şort giyemeyecekler. O da yasaklanmış vaziyette. Yani efendim dünya uzaya çıkıp uzayın derinliklerinde uzayın büyümesini hesaplarken, dijital dünyada böyle insanlar savaşırken ve hangi geri kafalar ne düşünüyor görüyorsunuz değil mi? Kadının üzerinde baskıya devam ediyorlar. Çağ öncesinde kalan o zihniyetle efendim kadının üzerinde baskıya devam ediyorlar. Yüce Tanrım kadını ve erkeği eşit yaratmış ama bu kafa kadını mal olarak görüyor Afganistan'da.